Orada bizim masamızda fotoğraflar var. Bu fotoğrafları oradan indirmiş. O kendi masasına götürmüş yani. Niye böyle objektif olaraktan yani biz haklı değil miyiz yani? Bizi o masaya bu stüdyoda ekip, buradaki ekip getirdi de koydu. Biz kendi kendimize gelip o masaya durmadık yani.
Vallahi ben karışmam. O sizin kendi probleminiz.
Orası eskiden bizim masaydı.
O masanın neden bu kadar Damla'nın ısrar ettiğini şöyle anlıyorum. Kendimce de bir parça hak veriyorum. O burada yarışırken demişti ki bu masa şampiyon masası.
Evet.
Bura şampiyon masası.
Ha.
He.
Damla'yı bu kadar üzmenize gerek yok. Ben Damla'yı çok seviyorum. Benim Damla'ya bir ufak sürprizim var.
Biz Damla'yı...
Siz bekleyin.
Sağ ol Beyhan abla.
Bir bekleyin, ben geliyorum.
Ya şu Allah aşkına yönetmenle konuşacağım. Şu hangi marangozsa ben konuşayım, bir tane masa hediye edeyim evlerinize birer tane ya.
Yazık ya, masanın peşine düşmüşler.
Bu ne ya?
He, şimdi anladım.
Bu çocuk gibiler ya. O masa benim, bu masa benim. Yeşim çekil masamdan.
Hayır, eğleneceklerini düşünüyorlar. Masayı bahane edecekler. Sonra da diyecekler ki aa ben masa yüzünden, masa bana uğursuz geldi. O yüzden eğlendim falan diyecekler.
Ne alakası var Yeşim?
Şimdiden kılıf buluyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Benim o masaya nasıl değer verdiğimi bilmiyor muydunuz siz?
Vallahi ben...
Biliyordunuz.
Tamam canım benim, sen değer veriyorsun da şöyle bir şey var. Şimdi sen rahatsızlığından dolayı gittin ya Damlacığım.
Evet.
Sen şimdi gidince doğal olarak ne oldu? Hasret buraya gelmiş oldu değil mi? E şimdi onun masası Hasret'in artık.
Tamam ama şöyle bir şey yapabilir. Madem bu kadar seviyorsun masanı, tamam Damla. Ben buraya da geçerim diyebilirdi.
Peki sen bunu güzelce Hasret'le konuştun mu hiç?
Damla! Kızlar konuşmayı kesin. Damla.
O ne ya?
Damla, benim sana çok ufak bir sürprizim var kızım.
Aa!
Ufak sürpriz mi?
Bana mı aldın? Beyhan teyze bana mı aldın?
Evet, evet.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Ne ki bu ya?
Evet, bir açarsan.
Dur sen yorulma, dur şöyle yardım.
Yok yok, burada dursun. Burada aç, herkes görsün şöyle.
Ya sen şaka mısın?
Ne yapıyorsun Beyhan teyze gene?
Benim seni ne kadar çok sevdiğimi.
Ya beni duymuyor musun şu anda?
Şuna
Duymuyor musun?
Ben Damla'yı seviyorum.
bak. Ne ki bu?
Ben kime söylüyorum?
Kocaman bir de ya.
Aç bir bilmiyorum, bir sürpriz yaptım sana.
Bak ya, sen şaka mı yapıyorsun? Bu ne?
Ya klasik Beyhan teyze işte.
Bu ne, bu ne? Gerçekten sen şov mu yapmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok, şovumu bırak, ben Damla'ya sözüm vardı.
Ne sözü ya?
Kendi kendime bir söz vermiştim.
Benim evime çöp olmayan kişi.
Aa!
Aa, ne aldın?
Beni porselen takımı almış.
İnanmıyorum. Aa!
Aa! Ya gerçekten bu şaka ya.
Sen Pintici Beyhan Öksüz'e bak sen.
Ya bu kadar olmaz. Benim kırılan porselen takımın aynısı Miyase.
Ya yok artık ya, yok
Aa!
Gerçekten.
artık ya. Sen gerçekten şaka mı yapıyorsun?
Bak, bakın bir dakika
Ya çok teşekkür
Bana bak.
beni dinleyin.
ederim. Yeşim bir saniye kıskançlık yapma ya.
Bir dakika beni dinleyin, bir dakika. Bir dakika beni dinleyin. Hani Damla'nın,
Bu ne ya? Bu ne? Sen dalga mı geçiyorsun?
Nuray'ın, bir dakika Yeşim bir beni dinle.
Yeşim, kirli ellerinle dokunma takımıma.
Aa!
Ya sen gerçekten konuşturtuyorsun ya.
Kirli ellerinle dokunma
Hayır, elin kirli.
Ya bir dakika ya bir dakika.
diyor.
Size hiçbir şey demiyorum ya.
Nuray Hanım bunun porselen takımını kırmıştı ya.
Gerçekten.
Bu da bir cehiz hediyesi.
Ya gerçekten.
Sana mı kaldı ya?
O yüzden ben
Yeşim niye kıskanıyorsun?
Çünkü benim evime bir çöp dahi getirmedi.
Ama şöyle evet dün hani ben
Burada yemek takımına üzülmüş de. Ya geç.
Yeşim, senin bu yeni gelin olacak.
dedim ya evde yeni hiçbir şey yok diye, kıyamam ya.
Senin zamanın
Benim zamanımda
Ya
10 sene var daha.
aldın mı?
sen benim gerçekten ikinci annemsin ya.
Ha.
Sen benim zamanımda ne aldın bana ya?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Şu kaşlara bak yerim ya.
10 sene var, 10 sene.
<laughs>
Ne 10 sene ya?
5 sene önce öyleydi, şimdi de böyle.
Sen bana evinde kullandığın artıkları getirdin ya.
Şu keman kaşlarına kurban olayım senin ya.
Ya siz şakasınız ya.
Bir de kıyamam bana en pahalısından gitmiş almış porselen takımı.
Beni...
Beyhan teyze, millet burada telefonla bağlanıyor borcumu öde diye. Onları almıyorsun, burada porselen takımı mı alıyorsun?
Sen gel bana Beyhan teyze, bu takımları bak burada söz veriyorum sadece sen geldiğinde açacağım bu takımları evime.
Ya siz var ya ben...
Gerçekten. Ha.
Yani niye bu altı üstü bir hediye?
Altı üstü. Bana
He.
Çok beğendim.
niye almadın bu zamana kadar?
Miyase çok güzel ya.
Hak et sana da alayım.
Aa, hak etmem için ne yapmam lazım?
Ya Damla tamam güzel.
Şimdi ben bunu nasıl götüreceğim ki?
Beyhan Öksüz var ya senin arkanda.
Bana bir şey olmaz.
Aynen olmaz. Sen haklısın, haklısın. Sırtını daya Beyhan Öksüz'e. Rahat et ya.
Yeşim o sırtı bir sen dayayamadın ya nasıl sırtsa.
Aynen öyle.
Ben dayamak istemiyorum. Bana dokunmasın, ne yapıyorsa yapsın ama beni de şöyle oyalamasın. Şurada yemek yapmaya çalışıyorum ya.
Ya şimdi Beyhan abla ne gerek vardı ya Damla'ya? Ben yoksul insan değilim ki. Zaten aldık her şeyi.
Varlıklıydın da niye kızım porselenini kırdığında almadın?
E tamam kırılmış olabilir de ne şimdi burada jest mi yapıyorsun?
Ben, sen kırdın, sen kırdın ben de aldım.
Ne yapıyorsun sen burada ya? Ya ne gerek var yani? Burada şov mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ya ne şu ben Damla'yı sevdiğimi bilmiyor musun?
Ya seviyorsun diye kendi gelini almıyorsun.
Ya bak, bizde şu vardır, bak tamam mı?
Damla'ya ne gerek var ya?
Bizde Damla Amasya'da olduğu için cehiz hediyesi vardır. Cehiz görmeye.
Ama şimdi daha düğününe daha 3 ay var.
Onun cehizini görmeye.
Ceyiz aldıysa bize getirsin. Burada şov yapmana gerek yok ki senin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben oraya belki bir aksilik olacak gelemeyecek. Gelmişken burada vereyim dedim. Ne var bunda?
Yani istesen getirelim efendim.
Şimdi Nuray Hanım ne diyor biliyor musun? Bana dedi haftaya belki elenirler dedi, şimdiden vereyim dedi.
Sen şimdi bize elenir diye mi bu hediyeyi getirdin? Hayırdır?
Yani bak elenir diye değil dedim ki haftanın başında vereyim ki hani o ya o gider ya ben giderim ya bir şey olur.
Yani.
Daha düğüne 3 ay var. Burada senin şov yapmana da gerek yok. Almana gerek yok.
Allah ya Rabbim.
Hiç gerek yok yani.
Kız teşekkür etmesini öğren.
Ya ne teşekkür edeceğim canım. Zaten düğüne daha var. Ben burada Damla'ya hiçbir hediye kabul etmiyorum.